Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese günaydın. Yatırım Danışmanlığı Müdürüm Mesut Kurt ben. Yeni bir aya başlıyoruz ve bu yayında da klasik geçen aylardaki yayınlarımızda olduğu gibi bir ayın değerlendirmesini ve aylık teknik önerilerimizden bahsedeceğiz. Haziran ayını kısaca bahsedersek özellikle dalgalı bir piyasaydı. Hem içeride hem dışarıdaki haber akışlarıyla birlikte volatil bir seyir gördük ama dün yani ayın son işlem gününe baktığımız zaman burada CHP kurultay davasının ötelenmesiyle birlikte güçlü alımlar gördük. Bankacılık sektörü başta olmak üzere ve genele yayıldı. Yani BIST 30 şirketlerinde yayıldığını izledik. Holdingler, GYO'lar başta olmak üzere, havacılık sektörü başta olmak üzere ve güzel bir kapanış gerçekleştirdik açıkçası. %10'un üstünde değer kazanımıyla Haziran ayını kapattık. Bankacı BIST 30'da %13'lü seviyelerde ama yılbaşından itibaren bakarsak şu anda rakamlar gelmedi. O yüzden gösteremiyorum ama yani yılbaşından itibaren dünkü yükselişle birlikte %1,5 civarında bir getirimiz var Borsa İstanbul'da. Yani topladığımız zaman diğer veyahut da diğer enstrümanlarla karşılaştırdığımız zaman, enflasyonla karşılaştırdığımız zaman maalesef oldukça düşük bir performans. Endeks bazında, şirket bazında bazı tabii ki güçlü alımların veya yükselişlerin olduğunu da görüyoruz. Pozitif ayrışan ve negatif ayrışanlar da oldukça fazlaydı. Şimdi kısaca bir teknik tarafa bakarsak bu ay içerisindeki nerelerdi bizim destek dirençlerimiz diye bakarsak biz 19 Mart'tan itibaren güçlü bir satışla güçlü bir satış gördük. Yani Mart ayı ortasından sonuna kadar güçlü bir satış gördük ve bu satışlarda tepkiler, bu 2,5-3 aylık süreçte tepkilerde kabaca 9750-800 bantını kıramıyorduk. Aşağıda da 9000'lere geldiğimiz zaman bir alımlar geldiğini görüyorduk. Şimdi burada dünkü yükselişle beraber bu bölgenin, yani 9750-800 bölgenin yukarı kırıldığını, kırıldı demeyelim, daha bir günlük bir yükseliş, çok güçlü emareler var kırıldığına dair ama gelişmeler de var tabii ki, risklerimiz de var. O yüzden hani bir iki gün bakalım buralarda kalabilecek mi, piyasadaki bu alıcılı seyir devam edecek mi? İlk etapta bir iki gün bunu göreceğiz ama genele baktığımız zaman, göstergelere baktığımız zaman kısa vadeli göstergelerin, uzun vadeli, orta vadeli MACD'nin de alım bölgesine girmesi ve daha da önemlisi dünkü işlem hacminde ciddi anlamda bir hacmin yüksek olması, bunlar pozitif seyir olarak veya pozitif olarak değerlendiriyorum. Yani bu bölgenin Yukarı kırılma potansiyelinin oldukça güçlü olduğunu görüyorum. Şimdi dün 166 milyar TL'lik bir hacim oldu. Şöyle hacime baktığımız zaman bu 19 Mart sonrasında bir günlük bu hacmin yukarısında bir işlemler geçtiğini görüyoruz. Bir de neden olduğunu bilmiyorum ama 21 Mayıs'ta da çok güçlü bir hacim var. Yani bu iki günü özelini çıkarttığımız zaman dünkü hacim neredeyse 2023 Ekim'inden itibaren görmediğimiz bir hacim. Bu açıdan önemli olarak değerlendiriyorum. Bu sıkışmanın yukarı yönlü kırılması da böyle işlem hacminde artış göstermesi olumlu. Tabii bunu etkileyen faktörler de var. Yani dün vade sonu olması nedeniyle bir miktarda bundan kaynaklı şeyler görebiliriz, hacim görebiliriz. Ama şunu da unutmamak lazım. Piyasada bir süreden beri işte İran krizi, İran-İsrail'i, içerideki iç dinamikler vesaire, short yapanlar, yani short derken vadeli işlemlerden veyahut da pozisyon kapatanlar da vardı mevcut pozisyonları. Yani onların da bir cover'ın yerine koyduklarını da gördük. O yüzden işlem hacmi de olumlu diyebiliriz. Şimdi peki bundan sonraki süreçte ben ilk etapta şunu söyleyeyim. Evet, 9750-800 bantı ilk önemli destek ama artık olası geri çekilmeler şu 50 ve 100 ve 200 günlük hareketli ortalamanın geçtiği 9500-550 bölgesi üstünde tutunduğu sürece bence buradaki tepki hareketinin devam etmesini beklerim. Tabii ki önümüzde ilk etapta kısa vadede 10.150-250 bantı var. Burası kırılırsa tekrardan biz 11.000 en azından bu boşluğu, gap'i doldurmaya kadar, yani 10.000 11.000 seviyelerine kadar ara dirençler olmakla birlikte yükseliş sergileriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi 9500'ler en önemli destek. Dünkü görüntü itibariyle ben bu yükseliş ivmesinin devam etmesini bekliyorum. Tabii ki önümüzde gelişmeler var. Şimdi biraz da ona bakalım. Bizim Haziran ayındaki bu hem içerideki hem dışarıdaki önemli gelişmeleri veya haber akışları pozitif yönde atlattık diyebiliriz. Ama tabii ki bu ay veriler tarafında baktığımız zaman bizim yarın, pardon 2 gün sonra ayın 3'ünde enflasyon verimizi karşılayacağız. Piyasa beklentisi 1,5 seviyesinde Haziran ayı, bizim de 1.4. Bu neden önemli? Çünkü 24 Temmuz'da da Merkez Bankası faiz kararı var ve piyasa beklentisi bu toplantıda Merkez Bankası'nın faizleri düşüreceği yönünde. Bunun etkisiyle zaten dün ciddi anlamda fiyatlandık ki bankacılık sektörü burada ön plandaydı. O nedenle ilk haftada kısa vadeli değerlendirdiğimiz zaman işte üçündeki enflasyon verisi beklentiler veya beklentilerin altında gerçekleşmesi burada yeniden bir alımlara neden olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü daha da Merkez Bankası'nın eli güçlenecektir.
O açıdan özellikle bankacılık sektörü, yani faizle korelasyonu yüksek olan ve bu tabii ki diğer şirketlerin krediye ulaşımı her ne kadar zor olsa bile faizlerin düşmesi olumlu olur ama sanayi şirketleri için bilançolara yansıması biraz daha geç oluyor onların. O yüzden daha çok korele olan işte bankacılık sektörü, GYO sektörü gibi holdinglerde tabii ki bankalarda içinde olduğu için bunlar biraz daha hızlı hareket eder. Kısacası bu yükselişlerde daha çok ana şirketlerde, BIST 30, BIST 50 şirketlerinde pozisyonlanmalar almak çok daha sağlıklı olacaktır. Onu da ekstra not olarak söyleyeyim. Sade Merkez Bankası değil, yani içeride değil. Bu ay Avrupa ECB, Avrupa Merkez Bankası ve ayın son gününde de 30 Temmuz'da da Fed'in faiz toplantısını izleyeceğiz. Şimdi orada görüntü Avrupa Merkez Bankası indirim, her ikisinde de indirim beklemiyor ama özellikle son gelişmeler, yani jeopolitik tansiyonun düşmesi sonrasında belki Avrupa Merkez Bankası'ndan bir indirim gelebilir. Ben çok tahmin etmiyorum ama Fed'den gelmeyecek. O açıdan da burada içerideki faiz kararı ilk ayın 3'ünde olması nedeniyle biz daha çok bunu fiyatlayacağız. Biz bir süreden beri yurt dışı piyasalardan negatif ayrışmıştık. Hatta barış, İsrail-İran barışında bile çünkü gündem tabii ki siyasi tansiyon diyelim. Tansiyonun yüksek olmasıydı. Dün bunu bertaraf ettik. Bugün bir miktar böyle yatay bir açılış gerçekleştirdi. Yeni aya da bunu başlıyoruz. Bugün de haber akışları var iç tarafta. İşte İzmir eski Büyük Belediye Başkanı'nın gözaltına alınması başka kişilerle birlikte. Ama şu anda piyasalarda bir etkisi yok tabii eski olması nedeniyle. Ama biz bu içerideki gelişmeler, dışarıda her ne kadar Orta Doğu'da tansiyon düştü desek de şu anda görüntü öyle ama biraz da temkinli kalmak suretiyle bu ayda Temmuz ayında daha pozitif bir seyrin olabileceğini düşünüyorum. Gelin bir de bankacılık sektörüne bakalım, sonra da hemen ayın hisse senedi önerilerine geçelim. Çünkü bankacılık sektöründe dün özel bankalardan, yani bir işte Garanti'de Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası da neredeyse tavandan kapanış gerçekleştirdi. Biz bir süreden beri bir sıkışma, yani 13.800'leri kıramıyorduk. Cuma'dan başlayan ve dün hacim artışıyla keza aynı şekilde hacimde de ciddi bir yükseliş vardı burada. Yine iki günlük bir şeyi almazsak Ekim 2023'ten beri en fazla hacmin geçtiği bankacılık sektöründe de bir dönemde. Bakın biz burada bu 19 Mart, 18 Mart kapanışı itibariyle bir boşlukla açılmıştık.
Dün tam bu boşluk seviyesine geldi. Yani gap dolmadı daha. Ama şununla kıyasladığımız zaman, BIST 100'le kıyasladığımız zaman bankacılık sektörü kayıpların çok daha büyük kısmını telafi etti. Yüzde neredeyse 75'ine telafi ettiğini görüyoruz. Buradaki bu Merkez Bankası faiz indirim beklentileri güçlü, yani bankacılık sektörünü olası geri çekilmeler olsa bile hala güçlü tutacaktır. O yüzden bu ayda portföylerimizde mutlaka bankacılık sektörü bulunması faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Yani gördüğünüz gibi teknik anlamda ciddi anlamda ayrışma olduğunu görüyoruz bankacılık sektöründe. Şimdi aylık hisse senedi önerilerine bakalım. Bir de ben bugün Eda yok. Ben bir taraftan da sorulara bakıyorum. Zaten çok fazla soru yorumlayamayacağız. Sadece aylık bülten teknik önerilerimizden bahsedeceğiz. Evet, şöyle bir hemen aylık teknik önerilerimize bakalım. Bu ay teknik önerilerimizde neler var? Şöyle baktığımız zaman Koç Holding, Mavi, Türk Telekom ve Yapı Kredi Bankası. Hemen Koç Holding'den başlayalım. Koç Holding bir süreden beri negatif bir performans sergiliyordu. Bütün şirketlerin olduğu gibi. Ama dün bu yükselişte önemli bir bölgenin üstünde kapanış gerçekleştirdi ve yine işlem hacminin yükselmesiyle birlikte gördüğünüz gibi tarihi zirveden, yani 23 Mayıs 2024 Haziran desek işte bir senelik bir düşüş trendi içerisindeydi. Bu trend ve 100 günlük hareketli ortalamanın hemen üstünde bir kapanış gerçekleştirmesi ve daha da önemlisi bu sıkışma alanının üstünde kapanış gerçekleştirmesini teknik anlamda olumlu buluyoruz. Burada tabii Yapı Kredi'de, iştiraki Yapı Kredi'de katkı sağlıyor. Dünkü yükselişte olsun, bundan sonraki süreçte. Bu sıkışmanın yukarı yönlü kırıldıktan sonra biz 163, yani zirveden başlayan düşüşün %23'lük Fibo seviyesine kadar bir yükseliş ivmesinin devam etmesini bekliyoruz bu ay içerisinde de. Gördüğünüz gibi geçmiş dönemde de yaklaşık işte 140-145 bölgesinden başlayan alımlar ilk etapta bu 163 bölgesine kadar devam ettiğini görüyoruz. Bu sıkışmanın yukarı kırılması da olumlu. Ayrıca göstergeler de alım bölgesine, yeniden alım bölgesine girdi ve pozitif eğilimde olduğunu, fiyatlar üzerinde yukarı yönlü iştahın daha da cazip halde geldiğini değerlendiriyoruz. Bizim burada 163.50 yukarıdaki hedef fiyatımız aylık, 146.80 seviyesi de aşağıda stop seviyesi olarak belirliyoruz. Dünkü hareket çok iyiydi ama hem bunu hisse üzerinde, öneriler üzerinde hem de genel itibariyle söylüyorum Borsa İstanbul. Yani volatilite biraz görebiliriz yine. Yani bundan Her bir şey bitti diye artık bu oynaklık, ciddi oynaklık bitti anlamında gelmesin. O yüzden bu stop seviyelerini hatta bugünkü biraz aşağılardan da aldık. İşte bugünkü gelen ilk sabah açık haber akışları vesaire. O nedenle biraz volatilite yine görülebilir. Hem alım aralık pardon hem stop seviyeleri hem de yukarıdaki hedef seviyelerimiz yeterli, aylık bazda yeterli ve makul getiri sunuyor. Diğer bir önerimiz Mavi. Mavi de aslında bizim geçen haftada öneri listemizde olan bir şirketti. Ayrıca bugün model portföyümüzü de aldık. Araştırma birimi daha doğrusu model portföyüne aldı. Bunun detayları için zaten yatırımcımızsanız size mail gelmiştir. Ama ilgilenen yatırımcılar için de gedik.com girdiğiniz zaman orada analizler ve yurt dışı bültenler kısmında model portföy sekmesini tıkladığınızda neden Mavi'ye ve hedef fiyatı ile birlikte nedenleriyle birlikte görebilirsiniz. Ayrıca bugün Mavi ile birlikte Arçelik'i de model portföyümüze aldık. Mavi şimdi teknik olarak da dediğim gibi biz geçen haftada bilanço, iyi bir bilanço gelmişti. Bizim yatırımcılar hatırlayacaktır mutlaka, Gedik yatırımcıları. Uzun süreden beri biz geçmiş dönemde yaklaşık pandemi sonrasında Mavi'yi hep model portföyümüzde tutmuştuk. Çok da iyi getiri sağlamıştı. Geçen sene Ağustos ayındaydı yanılmıyorsam. Burada temel anlamda biraz zayıflayacağını düşündüğü için araştırma birimi model portföyden çıkartmıştı ve gerçekten de bu temel anlamda zayıflama etkisini gösterdi. Ama son gelen bilanço gayet olumluydu. Dediğim gibi temel detayları rapordan okuyabilirsiniz. Şimdi biz öneriler kısmında değerlendirdiğimiz zaman teknik anlamda bilanço sonrası güçlü yükseldi. Son düşüşün %50 Fibo seviyesini, yani kayıpların %50'sini telafi etti ve 500 günlük hareketli ortalamasını test etmişti. 500 günlük hareketli ortalamaya baktığımız zaman şirkette orta ve uzun vadede çok önemli bir referans göstergesi olduğunu görüyoruz. Geçmiş dönemde de bu seviyeyi test ettikten sonra yükseldi, kırdıktan sonra satışların hakim olduğunu görüyoruz. Keza yine test etmişti. Ay başında da bilanço sonrasında test etti. Aslında kıracaktı yani temel anlamda. İşte o İran-İsrail gerginliğiyle bir geri çekildi ama piyasadan pozitif ayrışmıştı. Dün alımların geldiğini gördük. Yine hacimli alımlar. Ayrıca bilanço sonrasında da hacimler görüldü. Ve dün bu 500 günlük hareketli ortalamanın üstünde bir kapanış gerçekleştirdi. Biz burada pozitif seyrin devam etmesini bekliyoruz. 41.20 yukarıdaki hedef seviyemiz olarak belirledik. Yani Fibonacci seviyesi olarak belirledik. Bu kısa vadeli, yani bu ay içerisinde kısa vadeli diyebiliriz. Teknik önerimiz. Uzun vadede %60, hatta hedef fiyatını da vereyim.
Şurada bir bakıyorum. Mavi hedef fiyatımız, yani uzun vadeli model portföye aldığımız 65 hedef fiyatıyla model portföy aldık. Bu dediğim gibi sade ay içindeki kısa vadeli bir teknik hedefimiz. Fibonacci seviyesini yukarıda hedef olarak aldık. 36-60 seviyesi de aşağıda stop seviyemiz olarak belirledik. Türk Telekom'a geçtiğimiz zaman diğer bir önerimiz Türk Telekom'da burada güçlüydü zaten, sektör de güçlüydü, şirket de güçlüydü. Burada hatta Haziran ayı başında bu tarihi zirveleri bölgesinin eski zirve bölgesinin kırılması ile birlikte 100 günlük hareketli ortalamaya kadar bir geri çekildi ve sonrasında da tepki hareketleri gördük. Bir düşüş trendi içerisindeydi hala. Dün bu düşüş trendini kırdı ki göstergelerde de kısa vadeli göstergeler en azından alım bölgesine girdi. MACD hala sıfır altında ama sıfırın ve trigger'in hemen yakınında hareket ediyor. Kapanışta bir önceki o zirve bölgelerinde, yani Haziran ayında kıramadığı bölgede 59 diyelim, 59 bölgesinde gerçekleştirdi. Bu teknik anlamda bu trendin kırılması, 22 günlük hareketli ortalamanın kırılmasını olumlu buluyoruz ve hissenin özellikle bu 59 üstünde yerleşmesiyle birlikte yeniden tarihi zirvelerine doğru, zirve bölgesine doğru hareket etmesini bekliyoruz. Tarihi zirve bölgesinin hemen altında 62-65 hedef fiyatımız 56-60'da. Burada yani 22 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu bölgede stop seviyesi olarak belirledik. Gördüğünüz gibi önemli bir direnç noktasındayız. Üstünde kapanışlar çok daha teknik anlamda alımlara hız kazandırabilir diye düşünüyoruz. Diğer bir şirketimiz de Yapı Kredi Bankası. Bankacılık sektöründe tabii ki önemli. Biraz önce de bahsetmiştik zaten sektörden. Yapı Kredi Bankası'na baktığımız zaman Yapı Kredi Bankası'nda da şöyle ben açalım. Evet, çok bankacılık sektörüne benzer bir grafik var. Gördüğünüz gibi burada bankacılık sektöründen bir tık daha iyi bir performans gösterdi. Çünkü bankacılık sektöründe bu tam gap'in, yani o 19 Mart'taki açılış seviyesindeydi. Şimdi bu gap'in büyük bir kısmını doldurdu. Neredeyse yarısını doldurduğunu görüyoruz. Zaten burada özellikle geçen hafta o tansiyonun, jeopolitik tansiyonun düşmesiyle birlikte 200 günlük hareketli ortalaması üstünde tutunmuştu böyle olası geri çekilmelerde. Biz bankacılık sektöründeki bu yükseliş ivmesinin devam etmesini bekliyoruz. Biraz önce de açıklamıştım. Faiz kararı, faiz indirim sürecine girmesi nedeniyle veya beklentisi nedeniyle daha girmedi, onu da söyleyelim. Ama genel itibariyle burada bankalar ve bu ay özelinde de Yapı Kredi'yi ön plana çıkarttık. Buradaki hedef fiyatımız da yukarıda 33.50 seviyesi hedef fiyatımız. Yani şöyle bir uzatırsak geçmiş dönemlerde de böyle ilk böyle dirençle karşılaştığı bölge 30.40 seviyesinde stop seviyesi olarak belirledik. Bu şekilde de Aylık önerilerimizi, teknik önerilerimizi sizlerle paylaştık. Şimdi sizlerden gelen soruları bir bakacağım. Piyasa sorusu var mı diye. Yani özel bu yayınlarda özel soruları almıyoruz. Yarın çarşamba büyük bir ihtimalle yine Eda ve ben bir yayın gerçekleştireceğiz. Sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Ayrıca Cuma günü de yine Onurcan Bal ve Betül Gedik sizlerle birlikte olacak. O zaman cevaplarız. Piyasa sorusu var mı diye bir iki tane şirket sorusu var. Onur Bey'in sorusu Polo, yani bizden ayrı onun açıklamaları vardı. Onu şey yapın, haber akışı vardı Polisan Holding'den hafta sonundan. Hani ondan dolayıdır. Bence o haber akışının etkisi. Yani piyasa yukarı çıkarken bu niye çıkmadı? Baktığınız zaman piyasa düşerken de Polisan Holding ciddi anlamda yükseliyordu. Yani bir sanki duyum, yani böyle bir beklenti vardı vesaire. GSD Holding'i dün hatta Bolt Osimhen herhalde Osman'da olabilir. <laughs> GSD'yi dünkü yayınımızda bir yorumlamıştık. Sabah izleyebilirsiniz. Olmadı yarın tekrardan sorarsınız. Sezgin Bey, bankalar dün faiz indirimini fiyatladı. Evet Sezgin Bey, faiz indirimini fiyatladı. Beklentisini fiyatladı. İndirimini demeyelim de. Çünkü o kadar çok gelişmeler oluyor ki gerçekten mesela şu jeopolitik riskler devam etseydi, Brent petrol 77'lerdeydi. Hala da devam etseydi şiddetlenerek mesela burada faiz indirimde acaba mı sorusu oluşacaktı. Niye? Çünkü petrol fiyatları hem cari açık tarafında negatif şeyi hem de enflasyonu yukarı çekiyordu. O açıdan dediğim gibi son iki, yani son bir haftadan beri bu yurt içi yurt dışı gelişmeler Merkez Bankası faiz indiriminin beklentisini güçlendirdi, öyle söyleyelim. Bu nedenle de ciddi anlamda bankacılık sektörü tepki verdi diyebiliriz. Evet, şimdi seansa da başlayacağız zaten. Fazla da soru yok, yani piyasa sorusu yok. Katılımınız için teşekkürler. Dediğim gibi yarın tekrardan sizlerle birlikte olacağız 14 itibariyle. O zaman şirket sorularınızı da cevaplamış oluruz. Herkese güzel bir aya başlangıç yaptık. Umarım bu Temmuz ayı da iyi bir ay olarak geçer. Biraz daha morallerimiz yerine gelir. Katılımınız için tekrardan teşekkürler. İyi günler diliyorum herkese.